Aslında işin aslı.
Hadi lan.
Sen biraz yan izlemiyor musun? Çünkü ben çok tam karşımda izliyorum. Ah ananı. Evet.
Yeni dönemin ilk maçını oynuyoruz. Tamam mı?
Dersini almış mıdır Erol Hoca?
Kesinlikle aldı. Bak Thiam var. İyi bir Valencia bugün çok güzel iş yapar. Osayi de var. Efendime söyleyeyim Mesut ilk 11'de başladı.
O zaman hadi.
Hadi bakalım. Yeni sürecin ilk maçı diyorum bak sana.
Yeni çok. Eline sağlık. Ne güzel rakı koymuş.
Çok güzel hadi. Biraz ekran niye yandırıyor ya? Böyle mi bir şey oluyor?
İşte onu diyorum ben sana.
Çevir çevir.
Hemen fırçaladın az önce ama.
Ya Adem'i ya bizden giden topçu. <laughs> Ya her takımda oynar bunlar.
Ben de bir tanıdık geliyor dedim ya. Ben de onu anlamıyorum. O sadakat duygusu hiç yok o zaman yani.
Ya niye sadık, ne sadakati? Hangi takımda oynuyorsan ona sadık olacaksın. Öyle şey mi olur?
Öyle şey oluyor, öyle oluyor mu ya?
Öyle olur tabii. Olmuyor mu?
Biraz ters geliyor. <laughs> Sanki ölene kadar aynı takımda oynaması gerekiyormuş gibi.
O amatör ruh o senin dediğin.
<laughs> Öyle ya.
Ondan kalmadı canım.
Çok tatlı benim amatör ruhum. Yani Caner'in hatalı pasını kurtardın Thiam. Tebrik ediyorum.
Aferin sana ne güzel öğren. Aa, zemin de çok güzel. Bak görüyor musun?
Ne güzelmiş Karagümrük stadı, evet.
Karagümrük'ün stadı değil ki şey bu.
Değil. Neyin?
Atatürk Olimpiyat Stadı.
Oluyor mu öyle? Kendi stadı niye yok bunların? Süper Lig'de oynayan takımsın.
Yok garip bunların. Var da yetmez o şey değil yani. Karagümrük stadı olmaz olur mu ama İstanbul'dalar.
İstanbul'dalar.
Fatih Karagümrük canım. İstanbul'un bir semti. Görüyor musun?
Yok, Atatürk Olimpiyat Stadı İstanbul'da mı diye dedim.
Atatürk Evet evet.
Beni aşağılamadan önce bir tık düşünmeni rica ediyorum.
Anlıyorum. Özür dilerim.
Önemli değil.
<laughs>
Ne var be?
Ne yaptın be? Hafta sonunu nerede geçirdin?
Ne yaptın?
<laughs> Oğlum buraya yüze bak.
Niye ya? Ne var? Ne var?
Makyaj mı yaptın sen?
Fondötenin tonunu yanlış seçmiş olabilirim.
<laughs> Güneşlenmiş de gelmiş ki.
Öyle Kalimnos'taydım ben geçen hafta sonu. Çok ayıp sana, ayrıca kınıyorum seni buradan. Şu an bir savaş başlattım.
Yok ama yani gördüğüm şey. Nihan nerede?
<laughs>
<laughs>
Biraz Valencia'ya, biraz Thiam'a benzemek istedim. Arap bacı oldum ben şimdi.
Offside. <laughs> O zaman offside'a düşersin.
<laughs>
Bak herifler offside'a düşüyor.
Offside'a düşmem için oho.
Sen düşsen düşemezsin offside'a. Ulan renkli olsaydı herkes boyardı. <laughs>
<laughs>
Hadi oğlum. Yok yok çok güzel olmuş.
Yok yani biraz şey oldu, renk farkı
Biraz şöyle bir durum var ama.
biraz şey o yüzle boyun diyememişim.
Gergin bir duruyor, gergin bir halin var. <laughs> O kadar ya.
Tamam şöyle yapayım.
Gevşersin şimdi merak etme. Ben seni gevşetirim.
Zalai'ye bak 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 Zalai.
Tabi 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 tabi.
Aslanım benim be.
Gladyatör gibi vallahi. Aferin sana.
Vallahi billahi. Bizim toplu oynamamız bugün daha fazla. Bayağı bir süre top tutuyoruz elimizde. Ulan Sise.
Oyna Caner. Şimdi bu hakemleri veriyorlar ya. Hakemleri veriyorlar ya.
Vardakini söylemiyorlar. Bak millet daha maçın başından itibaren sövmesin diye. Kim acaba vardaki? Görüyor musun oğlum Altay, sen var ya senin o
Sıkıntılı bir gol kurtarınca sinirleniyor böyle, fırça kayıyor arkadaşlarına Altay. Hala bizim orada.
O şey yapıyor böyle. Hani diyor ki hadi hadi vurdurmayın diyor. Tamam ben varım ama oğlum siz de yani birazcık değil mi?
Niye bu çocukla çıkmadı kupa maçına?
Yaramızı deşme ya. Ne diyeyim yani, onunla çıkmadı, Thiam'la çıkmadı, Mesut'la çıkmadı. Ne bileyim bir sürü şey işte ya. İşte o öyle bir kaza. Kaza olur bazen, kaza olur.
Kaza. Kaza. Kupa gitti be kaza.
Sonuçları ağır olan bir kaza bu.
Oluyor. Oluyor mu öyle kaza deniyor mu?
Futbol oynanıyor şu dakikaya kadar.
Şimdi böyle oynanınca, yenilince dokunmuyor değil mi sana?
Aa tabii ki canım, Allah Allah. Bir yenecek. Bizim Fenerbahçeliler olarak derdimiz. Sen Fenerbahçe gibi top oyna. Yenilirsen yenil, ne yapalım yani. Her maçı yeneceksin diye bir şey yok. Ama Fenerbahçe gibi oynaman lazım yani. Ben onu hissetmem lazım. Korkak, pısırık bilmem ne olmaz. Fenerbahçe olmaz yani.
Bodrumspor 2. Lig'de lider Eyüpspor'la 0-0 berabere kalmış. Takmış çelmesine lidere.
Aferin. Önemli olan ona çelme takmak değil, kendisinin lider olması. Takip edeceğim bundan sonra Bodrumspor'u.
Ama üst üste yeniyor bu aralar. Yani anca acayip transferler yaptılar.
Aferin ona.
Süper Lig'den 2 transfer yaptılar.
Oo çok güzel. Sen Bodrumspor'da mı takip ediyorsun? Ha bak sen bu işe sardın iyice.
Sarmamole.
İki tane Valencia'nın top kaybı var. Başka bir şey.
2 tane Valencia'nın denmez. Valencia'nın 2 tane top kaybı var denir.
Çok teşekkür ederim de orada virgül var ama. Hani şiirsel anlatım olsun diye. İki tane Valencia'nın top kaybı var.
O zaman tonlama yanlış.
Öyleydi, doğru söylüyorsun.
Yalnız Karagümrük'tekilerin hepsi hakem gibi gözüküyor gözüme benim.
O yüzden pembe giydirmişler hakeme bugün.
Bu hakemin pembe renk seçilmesinin renklerin anlamları olarak bir anlamı var mıdır sence?
Hiçbir anlamı yok.
Bitmelik dışında bir sebep yok yani.
Aynen öyle.
<laughs>
Fenerbahçe'sin, Fenerbahçe. Ne diyorum? Bakacaksın şöyle.
Abi her maçta diyorsun bunu. Tamam, bunu tekrar etme.
Vasat topçuysan bile gaza gelip oynayacaksın.
Tamam. Tamam. Bunu her maçta söylüyorsun. Yazıp koyarım ben bunu videonun köşesine.
Yaz koy.
<laughs> Renklerine bakacaksın. Tamam.
Hangi takımın formasını giyeceğini bileceksin.
Tamam. Tı çak biri.
O da işte bu kadar.
Kim? Zalai mi?
Gördün mü? Rahat rahat keyfine baka baka maç izleyeceksin. Erol niye kafa sallıyorsun ya? Atmamalıydınız.
Belki şey diyordur, Thiam attığı için ulan ben bunu nasıl oynatmadım kupada.
İşte de.
Ulan oğlum lan.
Ya ben yapmıyorum ha. Millet şimdi öyle anlayacak.
Hayır, sonra hep bu çıkıyor, gösteriyorum bunu. Bu yapıyor. Bu yapıyor. <laughs>
Var hakemi çık bir bok çıkart lan.
Yalnız hakikaten koyu renk olmuş bayağı be.
Hadi bir bok çıkar. Var hakemi yok mu?
Abi baksana parçaladı ya bildiğim bak.
Hayda. Bak seni sürekli yedekte tutarım Asis'e.
Baksana bu tıpa biraz şey
Bırak tıpayı, tıpayı tıpayacağız şimdi biz Karagümrük'e. Ne olmuş tıpaya?
kalın geldi gözüme. Bizim şişe olur mu acaba?
Cevap vermeyeceğim.
Artık şey yapmıyorum. Kimseyi karıştırmıyorum. Bir Thiam'la Osayi'yi.
Sırf sen karıştırmayasın diye ayrı ayrı yerlerde oynatıyor onları. Yani maç izleme performansına şapka çıkartıyorum, saygı duyuyorum, teşekkür ediyorum.
Acaba kaç taraftar kız arkadaşıyla böyle maç seyredebiliyor?
Yani vallahi yoktur ya, çok azdır yani. Bunun için de sana yine teşekkür ediyorum. Bugün de teşekkür günümüz olsun. Oha, ne oluyoruz ya?
Aikido'daki gibi böyle çevirerek vurmuş adam kendini, görüyor musun?
Aikido'da. Tabi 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 ya. Aikido'daki gibi derken. Bu arada Aikido yaptığını mı?
Aikido'daki gibi.
Ha. Zaten bileğim niye bu hale geldi? Anlat istersen.
Kırdım bileğini.
Ha.
İblis. <laughs> Bana el kaldırdı.
Ne dedin sen? Ben sana elimi kaldırdım ya. Ne dedin sen?
Ya Aikido'da işte.
Ne dedin sen? Çitonk. Ne dedin sen? Çitonk.
Bak belli ki kaldırmışsın.
Öbürünü kaldıramıyorum bak.
Meyillisin. Kaldırdığın el olmasın. Kaşlarını kaldır gerekirse ama.
Kaşlarımı kaldırayım. Kalındı kaldırdıydı maldırdıydı falan. İş başka nokta. Ne oldu lan?
Oğlum ya Sise. Ne yapsak ya? Bunu bir yere mi kapatsak?
Ha, burada da faul yok işte bak.
Böyle yat burada yatacaksın.
Yo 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 çocuklar çocuklar.
Ha.
Hadi lan oradan Altay o golleri yer mi? Senin kaç tane öyle golün var?
Tırı.
Tırrik. Aa olabilir ha.
Gayet çekip düşürdüler abi, gördüm ben.
Bu basbaya. Aa ben onu arkadan geldiğini görmemiştim bak.
Hayır bak çekip düşürdü, attı çocuğu bok çuvalı gibi ya.
Top da önündeymiş ha bak.
Evet.
Bak top da önündeymiş bak.
Bak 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 nasıl bak bak bak. Bak sen çok faul yapıyorsun sütü olan. Senin babanı da sevmezdim.
Oyna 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 oyna.
Kalk kalk.
İtne. Ali İsmail ceza kesti. Aslında faul bu yani.
Halis kim ya?
Oo. Ya da değmedim ayağa acaba.
Ben cayır cayır yanıyor bacaklarım ha. Çok kötü kanata kanata çizdi ya.
Senin bugün biraz <laughs> makyajın fazla olmuş.
Ne be?
Cayır cayır yanıyor bacaklarım. Kanata kanata filan. <laughs>
<laughs>
Bunları kesersin artık.
Senin bir şeyin az gelmiş bence. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah. Bizim Erol şaşırdı herhalde. Nasıl 1-0 öndeyiz acaba?
Hayır az önce kıyafetimi baldırıma kadar sıyırıp sana da göstermedim mi?
<laughs> İşte seyirciyle paylaşmayan. Abu. Gereksiz yükseltmeyelim.
<laughs> Heh.
İndir. Çok güzel.
Sangare'nin çok zekice pasları oluyor bazen ya.
Tabii.
Ama sürekli olmuyor. Hep olmuyor.
E işte öyle olsa zaten daha yüksek mevkilerde top oynar.
Yani evet sadece istikrarsızlık var çocukta. Aslında akıllı ama
Çok oynadıkça olacak işte. Yani Gustavo yok, takım çöktü. Niye çöksün abi? Koy Serdar oraya, olsun bitsin yani.
ya dizilişi doğru yaptıktan sonra, kadroyu doğru kurduktan sonra öyle kötü oynayan adam diye bir şey yok zaten Fenerbahçe'de.
Aferin sana, işte bu ya.
Burnu akmış çocuğun korkunç şekilde.
Sonuç alıyorsun.
Böyle formanın tersine silse.
Bak.
Gördün mü şu oğlanın ne biçim sümükleri akmış.
İşte beraber oynadıkça anlayacaklar bunları.
Abi şu beraber oynadıkça dişini anlayamıyorum.
Ya böyle Sosa kaç maçtır oynuyor yavrum, Allah Allah.
25. hafta mı bu kaçıncı?
Ha, sümüğü akıyor mu hep topları da o kesiyor.
Isparta'nın ayvası mıymış bu şimdi?
Özgür getirdi.
Canım benim. Bu ikinci yarıda hiç muhabbetin yok senin ya.
Geliyor, iki geliyor, bak bak bak. Bak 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 bak, akşam bir dakika bak. Oldu iki. Oldu iki.
Neymiş? İkiymiş.
Valencia atıyor.
Valencia. Ha?
Alabilirsin, bunu dökebilirsin hatta ya.
Klasi bitirdi.
Bir de buz at.
Ha.
Bir de buz atarsan lütfen. Sana zahmet olacak ama.
Bakayım bir daha tekrarını verecek miyim?
Hayır vermiyor. Hadi git. Git de gel.
Olsun.
Kapatırım bak. Keserim topunuzu.
Tamam.
Hadi be. Hadi Osayi. Çak Osayi. Ulan vay be. Çıkmadı top. Ömer gelsene ya. Ya ne çişi şimdi, çiş mi olur Allah aşkına? Bir depar attı koştu ki gene Osayi. Böyle paralel gitti ama top kaleye. Maçı duyabilirsin mutfaktan. Bütün Türklerden daha önce Campi'nin topu uzaya gitti.
<laughs> Ha, el var, el var, el var, el var, el var.
Heh, heh. Nerede el var ya? Ne kadar el var?
Bu kadar el var.
<laughs>
Of! Ah siktir be!
Oha be. Of be Altay ya.
Oğlum Altay ya. Ben senin şerefine içiyorum. Altay. Mesut Ozan'a da çalım atmak zorunda kaldı.
<laughs>
Hadi Erol'cuğum hemen bir değişiklik yap.
Bilmiyorsunuz, offside'a düşüp duruyorsunuz. Hadi çekilin bakayım, siz gidin kumda oynayın.
Mesela Sosa'nın yerine şey alabilir.
Terbiyesizlik oluyor bu değil mi ya? <laughs>
Mert Hakan'ı alabilir.
Ne kadar takım takım hareketler bunlar.
Tabii tabii ya, ne güzel. Sen de ne güzel konuşuyorsun. Gel öpeyim bakayım. Dur. Ne güzel konuşuyorsun.
Kontrol kontrol kontrol.
Caner'i oyundan alırım sana.
Kart mı yedi Caner?
Tabii sarı kartla oynuyor. Gereksiz yani. <laughs> Bu var ya bu. Bu Altay'ın bu hareketi var ya. Dünyanın en büyük kalecilerinin hareketi ha.
Vallahi görmedim. Üstüm başımı düzeltiyordum. Ne yaptı?
Şundan dolayı öyle rastgele topa vurmaz. Pas verir, ayağa pas verir yani. Dünyada büyük kaleci olacaksan bu budur. Vurur gider nereye giderse. Hayır. Ne yaptı? Ayağa pas verdi. Çok önemli. Var ya şu hareketi 2 milyon euro artırdı o çocuğun değerini.
Hani kart? Niye görmedi Ömer? Hani düdükten sonra topa vurulsa?
Yani iki kere vurdular. O yüzden ona çok şey yapmadı herhalde, gerginliği artırmamak için.
Tayı o hareketiyle.
Erol hocam bak canım hocam bak 2-0 güzel ama bir tane yanlışlıkla gol yersin, sıkıntıya gerek yok. Yemeyelim. Bak ne yapacaksın sana söylüyorum. Sosa'yı alacaksın. Caner'i alacaksın oyundan. Onun yerine Sadık'ı alacaksın.
Sadık. Ha o vardı değil mi? Unuttum ben Sadık'ı.
Tabii canım. Mert Hakan'ı alacaksın. Öyle mahkum oynamaya gerek yok yani. Ama gördün mü? Ya bunu beklemene gerek var mı yani? Yani bunu beklemene gerek var mı ya? Bu golü yemeye gerek var mı abi? Şimdi yapacak bak. Sosa'yı çıkartacak, Caner'i çıkartacak, ya alacak yani. Var gibi. Bu golü yiyene kadar beklemenin bir anlamı var mı abi? 15 dakikadır mahkum oynayamazsın ya. Mahkum oynayamazsın ya. Delireceğim. Şimdi değişiklik yapar bak. Kitleniyor mu? Mu çocuğu ya? 2-1. Tehlike. Yapıştırın lan ikinciyi de mu çocuğu ya, siktir olsun gitsin. Sinirlendim artık ha.
Kol kola girmek ne ayol? Eskiden bunlar şeylerini tutmuyorlar mıydı serbest vuruşta?
Hadi oğlum Mesut. Hadi Mesut. <laughs> Bir elleriyle de orayı tutuyorlar. Mesut hadi.
En ortadaki iki koluna da girilen nasıl?
Ama ilk çıkartman gereken Sosa, Sosa. Buyur abi yani abi nasıl delirmeyeyim ben ya?
Oha be.
Nasıl delirmeyeyim ya? Abi delireceğim ya. Koyayım seni. Ben koyayım senin ya. Koyayım senin ya. Koyayım senin ya. Ya şu maçı bu hale getiriyorsun. Kodumun çocuğu ya. Zaten Thiam gol atınca da bir üzüldü böyle bir hayret falan, niye yaptım acaba? Niye oldu acaba diye. Anlamıyor. Bir Sinirlendim, vallahi sinirlendim ya, şaka değil yani. Hiçbir Fenerbahçeli bunu hak etmiyor yani. O aynı takım, aynı insan. Değiştir abi, Sosa düştü oyundan. Caner dokunamıyor. Ayağını uzatamıyor topa.
İsyan geriye bir avuç.
Siktir git. Sen bir sikimden falan anladığın yok senin. Senin o teknik direktör yapanın da. Yani şimdi offside'dan gol sayılmadı diye ben buna kızmayacağım mı? Ya geri zekalı. 15 dakika önce bunu çıkart. 15 dakika önce çıkart.
Mesut da çıktı.
Yani olay bu noktalara gelmesin ya. Böyle bir şey olabilir mi canım? Ya siktir git ya sen. İstemiyorum arkadaşım ben. İyi çocuk, güzel çocuk, baş üstüne tamam, beni ilgilendirmez. Hep destek, tam destek tamam da böyle bir saçmalık olur mu ya? Sosa hiç çıkmadı gene. Yok abi, bu çocuktan olmayacak. Çocuklar çatır çatır top oynuyor Karagümrük ikinci yarı. Şuna bak. Teknik direktör hamlelerini yapıyor, bilmem nesini yapıyor. Seninki orada seyrediyor. 3 tane Altay top çıkarmış. Bir tane yan ağlara vurmuş olan. Ya ben Fenerbahçe miyim neyim? Ben amatör takım mı seyrediyorum ben? Nedir bu ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi bir de yorum yapacaklar. İşte Erol Bulut'un arkasında olacağız. İşte hocaya kızanlar şöyle böyle. Ben kızıyorum arkadaş. Açık, seçik, net. Adım Ömer Özkoca, kızıyorum. Sen Fenerbahçe'ye yetmedin abi. Yapacak bir şey yok yani. Yani sırf istikrar sağlayacağız diye her hafta ağzımıza sıçılmak zorunda değil ki canım. Arsene Wenger'i istiyorum. Ali Koç. Arsene Wenger'i istiyorum ben. Bu sene ölüsü Erol'a rağmen şampiyon olur bu takım.
Evet.
Neyi çok ana koyun Milan'ı yendik sanki.
Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Karagümrük'ü 2-1 yeniyor Fenerbahçe. Öpücük falan at bari şöyle falan yap.
Herkesi öpüyorum. Erol Bulut'u öpmüyorum.
<laughs> Onu ne yapıyorsun? <laughs>